İşte bu. İşte bu. Abi. Geri gel. Sonunda düzeldi abi. Kasma falan yok. Güzel oldu. İnşallah oyunda da düzelir abi. Hadi lan. Çıkmıyor ki abi ya. Bir kişi geldi. Aleykümselam. Gelen kimse. Pencereye yakala. İlk ben demiş. İlk ben demiş. Şimdi asıl meseleye gelelim abi. Aleykümselam Murat, hoş geldin kardeşim. Abi niye abonede çıkıyorlar ki, hayret diyeyim ya. Vallahi hayret diyeyim abi. Abone 245'e kadar çıktı abi. Sonra 242'ye kadar düştü abi. Niye abi çıkıyorsunuz ki, hayret diyeyim ya. Yani çıkınca elinize ne geçiyor ki?
Aleykümselam Murat. Vallahi bir tek seni izliyorum. Helal olsun Murat. Adamsın lan Murat. Murat. Adamsın oğlum sen. Adamsın lan. Vallahi adamsın oğlum. Ekran gene küçük gösterecek de. Ya kusura bakmayın abi. İmkanlarımız öyle bizim. He. Bakayım klanda kim var? Kimse yok. Şuradan yazalım. Adam şimdi Murat adam abone oluyor, tamam mı? Bak. Bak Murat. Şimdi kardeş. Bak. Bunlar hep hediye bak. Bak hediye gönderdim. Yani bilmiyorum kimi çıktın da bir bilsem. Bak. Murat kardeş hep hediye gönderdim bak. 4 sayfa yani. Berat. Berat seven bizden de. Ondan sonra şu. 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 Yani abi niye çıkıyor ki abi buralarda, hayret ediyorum ya. Arkadaş. Yayındayım. F5 açalım abi. Çağıralım 3-5 kişi. Evet, tek kişi olmaz. Kimdi o? Şimdi açıklama videosu ha bu. Şimdi adamlar çok merak ediyorum ya. Bu kimse yani bunu her zaman yapıyorlar ya.
Şimdi adam giriyor, tamam mı? Abi diyor bana kutu at diyor. Atıyoruz abi. Aradan birkaç zaman geçiyor, aboneden çıkıyor. Niye? Kutu atmadın diyeyim. Lan attık ya işte. İşte 4 sayfa abi attık işte. Şimdi anlam veremiyorum abi. Kimi bana küsüyor kutu atmadığın için diyor. Kimi diyor cart diyor curt diyor abi. Aha, valla beni bıktırdınız abi. Oğlum şu oyunda var ya, adam akıllı bir adama denk gelmedim var ya. Kutu attı abi diyor. Kutu atıyorsun. Abi çıkıyor. Bak. Bak işte abi. Bak adam ne yazmış? Kutu atarsan takip ederim diyor. Bak. Taner abi Perşembe günü gelemedim diyor. Biliyorum abi gelemediğini. Sen abi sen zaten kalbimdesin abi sen. Sniper. Abi sen iyisin abi. Sen baş tacısın da. Şimdi şu adamı tanımıyorum ben mesela. Ne diyor bak. Kutu atarsan takip ederim diyor. Tamam bekle adını söyle diyor. Bak. Bak şimdi. Biraz sonra gelir bak oraya. Sizce terim verdiğin gibi oynayacağım abi diyor. <laughs> Bak. Şu oranda tamam mı? Şu oranda abi. Şu oran. Sabahtan beri diyor bana çar ver diyor. Bana şunu ver diyor. Bana bunu ver diyor. Abi ben anlamıyorum sizi ya.
Niye abi? Başta yani başkaları gibi yani ben sizden bir şey istemiyorum abi ya. Aleykümselam Berk, hoş geldin. Şimdi şöyle bir kural koydum abi. Bundan sonra var ya, yani abone listesine bakacağım. Yani bu kadar çıkar bir yerden. Abone olan olmayan çıkacak abi. Abone olanlara vereceğim abi. Kutu abone olanlara veriyorum abi bundan sonra. Belki neyi sildim lan? Wolfteam'i sildim geri diyorum istersen. Ha. Lan sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok lan. Ben kızmamın sebebi şu bak. Şimdi burası 45'e kadar çıktı da abi. Az önce 41'de 42 çıktı abi şimdi. Benim kızmamın sebebi bu abi işte. Bu. Yani abonelikten niye çıkıyorsunuz abi? Ben onu anlamıyorum ya. Anlam veremiyorum. Ama şimdi ben her zaman size diyorum bak. Benim imkanım abi yok. Ben asgari ücret çalışan bir insanım. Yani şu an boştayım. Devlet tarafından 1 milyar 100 lira abi devlet. Yani ondan geçen birisiyim abi. Yani bana katkı olmak istiyorsanız abone olacaksın abi, videolarımı izleyeceksin abi. Geliyor abi bana kutu aç çar ver, bana kutu aç çar ver. Yani ya bir de ben düşünün ya. Vallahi biliyorsunuz abi ya. Yani şu an var ya orada 4 kişi var ya, 4 kişinin 3 kişiyi, 3 kişisi yani 3-4 kişi yani 4 kişi diyorum. Muhakkak bir katkım olmuştur abi ya. 4 kişi diyor abi şu an. Belki bu yayın sonra izlenecek yani arkadaşlar izleyecek. İzleyecekler yani eminim %100 izleyecekler abi. Yani yapmayın abi ya. Yani bak Kombat Saray'a gitseniz, bak Kombat Saray'a gitseniz abi. Kombat Saray'a desen kutu at bana desen atmaz. Kim atıyor abi? Bu devirde kim atıyor abi size kutuyu? Kimse atmaz size kutu abi. Kutu atmaz, GP atmaz. Ama ben atıyorum işte bak. Şimdi mesela geçen Serus izledim abi. Serus belki biliyorsunuz abi Serus. Lan abi o da YouTuber'cı, biz de YouTuber'cuyuz tamam mı? Ona kutu atıyorlar tamam mı? GP atıyorlar, bir daha kutu atıyorlar. Yani Reis çözümü bilen varsa yazsın. Kardeş, bundan sonra şöyle bir şey uyguluyorum abi. Yok. Bundan sonra kutu atma. Ondan sonra GP atma yok abi. Bitti abi. Bundan sonra siz beni göreceksiniz abi. Bundan sonra böyle. Yok. Bundan sonra kimse yok. GP olsun, kutu olsun kimse yok abi. Kimseye eyvallahım yok abi. Lan arkadaş, kombatsara kutu geliyor, tamam mı? Bir daha kutu geliyor. Başka bir silah atıyorlar abi. Hediye atıyorlar. Ben bakıyorum abi, bana atan yok. Hiç bizi gören yok abi. Ben sizi görüyorum. Beni gören yok. Demek ki abi bayağı bir bu YouTube olanında, abone kasma olanında bayağı bir gelişmek lazım. Kimseye yüz vermeyeceksin abi. Ekmeğine kazanacaksın abi. Sallayacaksın abi. Hani Şaban Efendi var ya abi. Salla başına al maaşını diye. Bunu sonra böyle abi. Bildirim geldi, ona bakıyorum. Ha, Ersin Yekin'den geliyor abi. Yani şu yaptığınızda da çok ayıp abi ya. Vallahi çok ayıp. Bak. Ayıp dedim ya. Lan oğlum var ya, hepinize hakkım geçmiştir oğlum, hepinize lan. Bu abonelikten çıkanlar var ya, abonelikten çıkanlar. Oğlum size hakkım helal edin lan. Bak yayınımı izliyor tamam mı, abone olmuyor. Onlar bir çıksın gitsinler abi. Yayınımı izlemesinler abi. Abone olmayı izlemesin abi. Abone olan izlesin abi. Bunu sonra böyle. Bunu sonra kimseye eyvallahım yok. Adam sandım eşya diyor. Yok abi yok. Dost. Ben şunu öğrendim. Bak beni şu an 5 kişi izliyor abi. Ben şunu öğrendim. Benim her zaman bir lafım var abi. Dost ararsan cebine bakacaksın abi. Param varsa dostun var abi. Parası adam gereksiz adam abi. Ben bunu öğrendim. Demek ki ben kutu atacağım. JP yükleyeceğim. O da daha iyi olacağız değil mi? Lan bir de sen gönder bana. Yok mu yani bu Wolfteam'de beni tanıyor yok mu? Bir sürü var abi. Niye siz gönderin? Mesela SEO'nuz var. Onlara gönderiyorsunuz abi. Kombata gönderiyorsunuz.
Abi ben burada benim bak güzel bir şey yapmışsın Berit de. Abi doğru söylüyorsun lan aslında var ya. PUBG'ye geçsem var ya hakikaten dediğin gibi. Ama ekibim yok abi. Ekibim olsa yakında belki bırakırım abi. Bu işte yani beni çoğu kişi tanıyor. Bu işte bırakırım abi. Aynen. Bu olmuyor abi. Bu düzen olmuyor böyle. Bana kutu at demekle abi bana şunu gönder, bana bunu gönder demek olmuyor abi. Abi böyle çıkıyor. Olmuyor bu. Bu gidişat iyi değil abi. Bak şimdi göstereyim abi. Ya dediğim gibi şu an sabahtan beri abi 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 kutu abi abi. Bak. Bak. Ben bir de siz bana gönderin. Bakayım abi kaç ne göndermişler. Bana hiçbir şey yok. Şimdi olayı göstereyim abi size bir dakika. Şimdi bak. Hediye gelen mi var mı? Yok. Yok. Hediye yok. Dur abi bir dakika. Hemen göstereyim abi. Bak şimdi. Olaya bak şimdi abi. Gel şuraya. Şimdi Seolis nerede? Seolis.
Açmamız peki.
Bak şimdi. Dinleyin abi. Bak 5 kişi oldu tamam mı? 5 kişi. Bir dakika bir dinleyin beni. Bir dakika bekleyin dinleyin abi. Ne diyor bak şimdi.
Sivas Spor'da Galatasaray var ki hayatta. <laughs>
Videosunu çek dedim. Çağrıdan çıktıktan sonra gidip yeni karakter kutusu açmış ve ne çıkarmış tahmin et.
Galiba.
Aç bir daha aç.
Açayım arkadaşlar, söyleyin açayım.
O beğenmediğin karakter
Ama
Sardır abi.
De önemli.
bu arada umarım.
Bekliyorum.
Yani bir kere Adali diye bir A 3.
Bahaneye bak. Hadi aç.
Aha. Bak bakayım çıkıyor muymuş çıkmıyor muymuş. Hadi bakayım canım.
Çıkmayacak tabii.
Arkadaşlar.
Abi şu an aura kutusu 3 tane abi. Tamam mı? Bak seviyorsun. Aura kutusu 3 tane. 3 tane abi bak şimdi.
Oo.
Abi hop.
Açtı.
Karakterler en iyi çıkan şey olacak şu an için sana söyleyeyim.
Açtı.
Dur beklesin, o geri çıkacak şimdi.
Mega geldi.
Bu da
Şu an karakter daha iyi.
Berat ve Kaydın için.
Bir dakika şuna. Aha gitti lan tüh.
Bir tane daha gelir zaten üstüne. Al hadi şöyle seri yeniden doğuş hediye ediyorum. Kral Kurt sandığı.
Mega'dan da Legend gelecek.
Burada bir herhalde çekim hatası olmuş. O yüzden kötü gösteriyor abi.
Aleyküm selam.
Yok çünkü sen girin şey. Açıyorum kutuyu, hazır mıyız?
Aç da çıkmayı.
Hadi bakayım arkadaşlar.
Bir dakika göstereceğim abi. Dur 5 kişi.
Abi ne çık hop. Ay.
En iyi.
3 tane kutu açtı.
Mazor. Mega'dan Aleyküm selam Gold.
Kral. Thank you. <laughs>
Hangi şu oynar o zaman.
MG.
Geri de hepinize açacağım bir tane. Ne açayım?
Bu da ne?
Bir dakika abi. Şuradan.
Karlı abi.
Tek açtım.
Tek tam 48 olmuş.
Lan dur ya. Onun fotoğrafını atayım çektim.
O zaman o abi çiğ köfte ısmarlıyor. <laughs> Ne karakterimi?
Aynen öyle.
Allah koymuyorum. Benim bir <laughs> açmak ki hayatta.
Helal be reis.
Discord'umu da kapatırım artık.
Helal be JrAgentTeam.
Ya da ben çıkarım, siz oradan konuşmaya
Geldik abi. Geldik olay gel. Sen videonu çekecek misin? Sen videosunu çekeceksin mi diyor.
Aha.
Allah Allah.
Abi bir dakika göstereceğim abi size. Bak 3 tane aura kutusu açtı gördünüz abi.
Ortada kalmış böyle.
Ne yapayım? Onda kalkmam gerekiyor. Oğlumu götürüyorum dışarı. Bu sikim atamıyorum.
O geç.
Ama açıyorum arka. Hadi buyur.
Açamayacağım. Akşam on söyledim. Bilmiyorum ben.
O
Karakter. Artık
5'e kadar durmuştum da sabah yoksa.
sabah al. Ki sen bizim takım uçak harbiden. Necati 134 geri dönmüş. Asıl takımına.
Nice Necati. Güzel satış. Ceniko.
Ben üstüme alındım yani ya. Niye böyle oldu?
Bizim takım hazır versin please.
GG kaybetti of ne lan?
Nice.
Oğlum ben Kaylin yersin istedim zaten, sıkıntı yok ki.
Nice. Oh, canımı da değilsin. Oh. Kurt açar mıyım sence?
Ya abi şu
Evet evet.
Abi burada çıkmadı bu.
Kalbin sakın mümkün.
Yok inceleme
Beni kim koruyacak?
Çıkmadı bu. Bu baştan açayım işte. Şöyle.
Sohbetim nerede? Ya ne olmuş? Elif'cim
Durma beni.
iş yapar yap. Elif'cim gelebilirsin.
Şimdi orayı göremedim ben de.
Oyun atacağız zaten şimdi. Oyun ekranını alıyorum.
Bak abi hediyeye bak şimdi.
Evet. Oyunu giriş yapar yapmaz. Şöyle bir hediye
Berat da
Bak abi bak adama avra kutusu, kış yama kutusu, tamam mı? Hediye geliyor bunlar ha.
kutuma bakayım.
aynı sen de peşini çekip bıçakla öldürdün bak, sus konuşturma beni.
Dolmuş.
Bin ping de geldi ya.
Şöyle alayım.
Ayıp ya.
Evet.
Bak. Bak. Bak abi gönderici diyor bak bak görüyorsunuz abi. Ben size bak hediye gönderiyorum, tamam mı? Kutu olsun, GP olsun gönderiyorum. Fakat benim kızmamın sebebi bu. Bak fakat benim aboneden çıkıyorsunuz abi. Kutu göndermedi diye çıkıyorsunuz abi. Yani bu kadar mı cimri şey yapsınız, kötüsünüz yani. Bu kadar mı insanlısınız lan siz? Azıcık insan olun lan. Azıcık insan olun lan, insan lan. Gördünüz abi bak hediyeye bak. Ha. Göstereyim abi bak. Bak. Hediye geliyor. Yani
Avra kutusu yollamış Berat, teşekkür ediyorum. Bir tane daha yollamış.
duydunuz abi.
Kış yaması
Gördünüz abi.
Bana da Minevhera'dan gelmiş.
atmış.
Dur onu açıyorum, OG çıkarıyorum tekte.
Kış yaması gelmiş.
Bak.
Kış yaması yollamış.
Vallahi bir günlük OG dövmesi geldi.
Oo,
Bak. Gördünüz abi.
Ali teşekkür ederim.
Yani bu oyunda abi illa kız mı olmak lazım yani? Oranı buranı göstermek lazım abi. Ben bunu anlamıyorum, anlam veremiyorum abi size. Vallahi anlam veremiyorum abi size ya. Yazıklar olsun lan size. Verdiğim emeğine yazıklar olsun lan. Yani abone olup da çıkanlar var ya, abone olup da çıkanlar, onlara kızıyorum abi. Sizden alakası yok. Arkadaşlar. Üzerinize almayın abi. Abone oluyor reis. Abone oluyor geri çıkıyor, tamam mı? Kutusunu falan alıyor. GP'sini alıyor reis. Geri çıkıyor. Ben ona kızıyorum abi. Yani millet YouTuber'cı, onlara hediye geliyor, kutu geliyor. Onlara çıkmıyor yani. İzleniyor, kasıyor, büyüyor, gidiyor. Lan arkadaş bir de şu kardeşinizi büyütün lan. Vallahi abi ne diyeyim ya. Yok olmuyor. Bu Wolfteam'da yürümüyor abi. Bu Wolfteam'da yürümüyor abi.
Bu Wolfteam'de yürümeyecek abi bu. Bence. Buna bir çözüm bulmak lazım. Abone olan olmuyor. Çıkan çıkıyor. Yani ne diyeyim abi? Ben daha ne yapayım? Yarın öbür gün var ya benim mumla ararsınız da abi. O zaman işten geçer size de bir şey söyleyeyim. Çok ararsınız beni. Abi gel abi gel diye. O zaman hakikaten işten geçer abi. Ben size diyeyim abi. Abi de gelir belki. PC ayarlayacağım. Abi ben diyeceğim bu kadar. Arkadaşlar. Bundan sonra kimseye kutu yok. GP yok abi. Bitti. Yani bu videoyu sonra bu canlı yayını belki sonra izlersiniz abi. Bitti abi. Kimse benden kutu istemesin, GP istemesin, bitti abi. Son bitti abi. Abone çıkıyor mu? Çık abi. Umurumda değil. Yok bundan sonra abi. Bundan sonra kendi başımın çaresine bakacağım abi. Ya bir de abi beni düşünün ya. Ayıp be vallahi ya. Şura geçen hafta 30'du 40 oldu. Daha hala 40. Yani bu abone olanlara kızmıyorum abi. Abone olmayanlara kızıyorum. Abone olup çıkanlara kızıyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu sonra bitti abi. Buna kimse benden bir şey beklemesin. Yok. Bitti. Bu arada videoyu da yayını kapatıyorum abi. Allah'a emanet olun abi. Var mı diyeceğiniz? Bir yazın abi. Diyeceğiniz varsa yazın. Son iki kişi. Bitti abi. Kutu falan yok. GP falan yok. Bitti. Yani. Bundan sonra kendi başımın çaresine bakacağım. Bitti abi. Yani benim için şey yok. Hadi Allah'a emanet olun abi. Görüşürüz. Başka yayında görüşürüz abi. Beraber VS atacağız abi. Başka zamanda. VS atacağız abi. Sıkıntı yok. Hadi Allah'a emanet olun.